Kabahat kimselerde değil, babam olacak rahmetli de. Koca bir mahalle imamının kızıydım. Kınalı kuzu gibiydim vallahi. Aksaray'ın sarı bıyıklı manavı derdimden yataklara düştüydü de.
Bu masalı çok dinledik.
Ya sen? Şehzade başında Ramazan'ın 30 gecesi peşimden koşmadın mı? Babam beni sana, muallim mektebi bitirmiş, sarıksız hocadır, gün sarıksızların oluyor diye verdiydi. Yoksa seferberliğin ilk yılında körpe gelini evde bırakasın, bir gözünü gavura veresin, esirlikten dönünce ne var ne yok satıp beni bu Allah'ın çölüne getiresin diye değil.
Bu masalı da çok dinledik.
Sen daha çok masal dinlersin ama anlatacak birini bulursan.
Ne demek şimdi bu?
Karaman'ın koyunu, sonra çıkar oyunu.
Kaçacak mısın yani ha? Gizlice gazeteleri satıp para biriktirmem bunun için mi? Cevap ver!
Bırak!
Biliyordum zaten. Kiminle kaçacaksın ben onu da biliyorum.
Ne de çok şey biliyormuşum.
Her şeyi biliyorum, evet. Senin her kımıldanışını, karanlıkta kafanın içinde yanıp sönen her pırıltıyı. O kadar çok biliyorum ki. Seni ve senden başka bildiğim hiçbir şey yok.
Otur. Hani ya açlıktan geberiyordun?
Gün gelecek, ya seni ya onu ya da ikinizi birden geberteceğim. Sonra
Sonra ne olacak? Ha? Söylesene. Öldüreceksin de ne olacak sonra?
artık bildiğim hiçbir şey kalmayacağı için rahat edeceğim. Rahat. Anlıyor musun? Sen ortadan kalkınca bilgim bitecek. Dünyayla bağım. Tek gözümün dünyası.
Hadi soğutma.
Afiyet olsun kaptan.
Aman sen de kardeş. Kaptan kaptan deyip de içimi bulandırma Allah'a sen. Deniz ortasında lodosa tutulmuş gibi oluyorum.
Ne yapalım, doğrusu bu. Kar altındaki şu Allah'ın belası çöl deniz, bizim istasyonda gemi. Hem de hani şu İstanbul'da Haliç'te çalışan dilenci vapurlarından daha kısmetsiz. Onlar hiç değilse iskele iskele dolaşıp dünyayı görürler. Kalabalıkla dolup dolup boşalırlar.
Bizim gemi ise olduğu yerde demirli. İçinde de 3 kalebent, istasyon şefi kaptan, ben çarkçı, tek müşteri de...
Ben...
Yalan mı?
Doğru. Geminin bundan mendeburu. Denizin bundan ölüsü. Kaptanın, çarkçının, müşterinin bundan...
Hayrola, sen yine bir şeylere içerlemişsin kaptan.
Aman sorma kardeş, burnundan kıl aldırmıyor.
Ankara'dan taze bir haber var mı?
Gazete 10 gün öncesinin...
Olsun. Bak, ordumuzun taarruz hazırlıkları son safhasına...
Onlar hazırlana dursun. Buralarda gavur askerlerinin astığı astık, kestiği kestik.
Kim söyledi?
Hanife'nin kocası.
Ne zaman gördün ki sen onu?
Canım yollar kapanmadan önce. Diyormuş ki, millicilerin asker toplaması nafile. Yedi düvelin gücüne karşı konulmaz.
Eşşoğlusu.
Demekli olaydı.
Aman abla, köy yolu açılana kadar odunu idareli kullan. Bizim cephanelik tükenmek üzere.
Nesini idare edeyim ayol? Yatak odamıza bir mangal bile çıkaramıyorum kaç gündür.
Vallahi ben de kar bastıralı ateşin yüzünü bir şu sobada gördüm.
Ya... Senin lojman da ne soğuk oluyordur kim bilir.
Odunu idare et dedi ya işte.
Demesi kolay.
Ne yapalım?
Aslında yapılacak iş belli ama sizde o yürek yok.
Neymiş?
Şu kör yoldaki tahta vagon yok mu?
Hı.
O da sakat. Onu da sizin gibi askere almadılar. Unuttular bir köşede. Parçalayalım, hiç değilse bir aylık odun çıkar.
Olur mu abla, hesap sorarlar vallahi.
Kim hesap soracakmış ki? Harbi umumide el alem çaldı çırptı. Ümmeti Muhammed'i gavura açlığa kırdırdı da hesap mı soruldu?
Orasını anlamam. Devlet malını el süremem.
Vagonu parçalayamaz, altınlara el süremez.
Kes. Kes dedim.
Aa, iyi vallahi.
Ne altını kaptan?
Canım işte. Sen gelmemiştin daha. İşgalden önceki son hayvan nakliyatından tahsil edilen 100-150 altın. Kasada. O günden beri de muhtemete uğramadığından sana söylememişim demek.
Bayağı para.